Şehrimizden haberlerle karşınıza çıkmaya devam ediyoruz sevgili Los Santos. Bugün Altun Bey'in düzenlemiş olduğu dövüş turnuvasına gidiyoruz. Ortalık kızışacak gibi. Sizler de hazırsanız gelin bakalım turnuvada neler olmuş. Dövüşçüler ve izleyiciler birer birer etkinlik alanına giriş yaptılar. İzleyiciler koltuklarına geçip dövüşün başlamasını beklerken dövüşçüler ise eldivenlerini giyip dövüşmeye hazırlandılar. Altun Bey dövüşçülerin kurallarını çekti ve dövüş turnuvası tam anlamıyla başlamış oldu. İlk dövüş Hüseyin Duman ve Asena Öztürk arasında yer aldı. İki kere kazananın bir üst tura çıktığı turnuvada Hüseyin Bey Asena Hanım'ı iki kere nakavt ederek bir üst tura çıkma hakkı kazandı. İkinci dövüş John Starr ve Denis Emanuel arasında gerçekleşti. Denis Bey, John Bey'i iki kere nakavt ederek üst tura çıkma hakkına erişti. Üçüncü dövüş Trina McRegan ve Gustavo Sanchez arasındaydı. Gustavo Bey iki maçı da kazanarak Trina Hanım'ı turnuvadan eledi. Dördüncü ve son maç Sinan Kavcı ve Altan Zorlu arasında yaşandı. Sinan Bey kazanmış olduğu iki maç ile bir üst tura çıktı. Altan Bey de Trina Hanım'ın yanında maçları izlemeye geçti. Yarı finaller başlamadan önce gösteri maçları yapıldı. Gösteri maçlarında birbiriyle kapışan katılımcılar dövüşçülerimize dinlenecek zaman tanıdı. Hazır ara verilmişken bazı antrenörler dövüşçülerine taktik vermek adına kulise geçti.
Bir sporcumu kontrol edebilir miyim içeride? Teşekkür ederim. Sinan.
Danışmanım buyurun, buradayım.
Heh.
Hazırlanıyorum.
Muhammed Ali gibi bak, görüyor musun? Bak Muhammed Ali gibi.
Azıcık ayak kaslarını ısındırayım.
Bak Muhammed Ali gibi. Anlaşıldı mı Sinan? Bütün ödemiş sende.
Gösteri maçları bittikten sonra yarı finaller başladı. Hüseyin Duman ve Sinan Kavcı ile başlayan yarı finaller Hüseyin Bey'in zaferiyle son buldu.
Haydi.
Undertaker geliyor beyler.
Evet.
Işıklar kapansın.
Beyler, Rey Mysterio Undertaker dövüyor, izleyin.
Ölüm bile ondan korkuyor. Hüseyin Duman.
Oğlum Sinan mı dövüşüyor?
Hüseyin Bey'in yanına kim gelecek sorusunu da sormaya başladık. Deniz Bey ve Gustavo Bey finale yükselmek için ellerinden geleni yaptılar. Fakat sadece bir isim Hüseyin Bey'in karşısına çıkabildi. O isim ise Deniz Bey oldu.
Final dövüşü oldukça yoğun bir dövüştü. Finale kadar yükselen bu iki isim buraya gelebilmek için çok çabalamıştı. Her yumruk anlamlı, her hamle önemliydi. Finalin kazananı ise Hüseyin Duman oldu. Hüseyin Bey turnuvayı kazandıktan sonra bizlere de bir röportaj verdi. Hüseyin Bey'in sizlere bir mesajı var sevgili Los Santos.
Kazandım. Kazanacağımı da biliyordum. Yani ne kadar alçak gönüllü olsak da olmasak da eğer oturup doğru konuşmak gerekiyor. Yani e, bilmeyen değil, bilen alıyor. Konuşan değil. Eli yüzü düzgün. Alan da değil. İşi bilen alıyor. Allah bereket versin deyip biz ekmeğimize bakıyoruz. Mesele Lagaloga'da değil. Mesele buraya gelip kendini göstermekte. Sen, ben bana bir adım uzak. Aynı zamanda yakınımdasın. Görmeyeyim seni, ayağımın altına almayayım. Böyle.
Tamam hocam.
Ya da böyle. Hangisi işine geliyorsun?
Böylesi güzel bir etkinlik düzenlediği için Altun Bey'e teşekkür ederiz. Bir başka etkinlikte, bir başka haberde görüşmek üzere Los Santos. Haberiniz yok mu? Barış sağlar.